Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi ilk videomuzdayız. Hani ilk videomuz dedim, kanalda hala eski videolar var fakat e, <clears throat> biz yeni başlangıç yapacağımız için e, kendimi tanıtma vlogu olacak bu. Şimdi ben kendimi tanıtayım. Adım Berk, şey, Berk Çağatay, soyadım Özbek. E, Ankara'dan katılıyorum. Taliplerim, Behter'im falan. Neyse. Ee, arkadaşlar <clears throat> ben bu kanalı yaklaşık üç senedir falan, yok iki senedir falan açık. Yani video atıyorum düzenli olarak. Ee, kanalı tekrar yeniden başlamamın sebebi biz üç arkadaş bu kanalı yönetiyorduk tekrar geri döndüğümden sonra. Fakat o üç arkadaşımdan ikisi yeni, kendi yeni kanal açmak istedi ortak. Ben tek başıma kaldım öyle. İşte e, dediğim gibi artık baş yine iki, siz ve ben e, altmış dört aboneyle devam edeceğiz. Ee, bu kanalın içeriği nasıl olacak? İçerik arkadaşlar e, geçen hani arkadaşlarımla birlikte olduğumuz zaman üç kişiyken <clears throat> sesim de boğuk gelir. Sabah daha saat dokuz. Sesim boğuk gelebilir. Ee, arkadaşlarımla birlikteyken onlar asla vlog çekmeyin falan demişti. Fakat ben vlog üzerine bir şey yapmak istiyorum. Kanalımız vlog kanalı olacak. Arada oyun videoları gelecek, işte Minecraft, LoL falan. Ee, LoL videoları da gelebilir. Dediğim gibi vloglar falan gelecek. Yani kanalın asıl amacı vlog olacak. Vlog kanalı olacağız. Ee, diyecek başka bir şey kalmadı galiba. Tekrar baş başayız. Ee, TEOG'dan sonra videolar düzenli olarak gelmeye başlayacak. sekizinci sınıf olduğum için TEOG denilen bir illet başım, başımda şu an. O bitsin arkadaşlar. Ondan sonra videolara devam edeceğiz. Bu da kendimi tanıtma vlog oldu. Ee, ben on, işte on dört yaşındayım. on beşe gireceğim. sekizinci sınıf öğrencisiyim. Mehmet Sağlam Ortaokulu'ndayım. Çok oynatıyorum şunu ya. Mehmet Sağlam Ortaokulu'ndayım dediğim gibi. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi vlog üstüne olacaktı. Bu da vlog olacak. Ama günlük vlog değil. Günlük vlog çekeceğim her zaman. Bugün çekebilirim. Evet, bugün. Yarın da çekebilirim. Yarın askeri sınava gireceğim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.